Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz efendim.
Ahmet Bey. 4 yıldan beri ben buradayım.
Yalnız yaşıyorsunuz.
Yok, yalnız değil, çoluk çocuğum yok.
50-60 tane keçisi var, tavukları varmış, zeytinleri var. Onların başında bulunmak için burası zaten şeydik.
Burada ne vardı? Burada mıydı şey?
Burada altı buranın kışlık, üstü yazdı.
Arkadaşlarımız tespit etmiş, zeytin ağaçları var 3 yaşında. İşte 300-400 tane tavuğum vardı. Yaklaşık 300'ü telef oldu diye tabir ettim. Şu kulübesi yanmış, şurada deposu var. Boruları yanmış.
Allah çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Biz elimizden geleni yapacağız. Tamam. Tekrardan çok geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İnşallah bu evi yaptıracağız. Arkadaşlar geldi zaten. İlk ödememizi de yaptınız.
Yaptık Sayın Valim. Burası 1058 metrekare değil mi?
Evet.
Müdür hemen gönderdik. Raif Bey de 26.500 mü?
Evet. 26.400.
Yani 26.500 ödeyince tamamen artık burası tapu sahibi oluyor. Kapılar hepsi elden geçecek Sayın Valim. Eşyaları büyüyeceğiz, sıfırdan alacağız.
Tamam.
Evet, yapıldıktan sonra içini döşeriz Sayın abi.
İçini de döşeyin. Tamam. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben bir geçmiş olsun demek için geldim. Sizi bir göreyim dedim.
Çok sağ olun. Teşekkür
Allah'ın izniyle arkadaşlarımız çalışıyor. Gereken desteği veriyoruz. Vereceğiz zaten. İçimiz rahat olsun yani. Sıkıntı yok.
Vallahi ne yapacak? Yapacak elimizden bir şey var mı Sayın Valim?
Yok.
Burada
Devlet olarak yanınızdayız Allah'ın izniyle.
Tamam, şu sonradan yaptınız değil mi? Halletmişsiniz.
sonradan yaptım.
Yandıktan sonra
yanan yer burasıydı. Gölge.
İyi yaptınız.
Mecburi yaptık yani. Şu pencerelerimiz yandıydı işte kapı.
O masrafını karşılıyor zaten abi.
15 bin lira varsa ne eşyan varsa biz hemen karşılayacağız.
Amcam görüşürüz. Tamam.
Görüşürüz.
Yani bunun tahribatı jant yumuşamıştır.
He.
Lastik bitmiştir.
He.
İşte ister istemez onun içinde bilyalar da özelliğini bozmuştur.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah bir daha göstermesin inşallah.
Amin.
Amin amin, kurbanımız olayım.
Arkadaşlar şeyini çıkardı zaten, karşılayacağız biz inşallah masrafı.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
Tamam.
Buraya ahırdı değil mi?
Evet, ahır, samanlık.
Ne kadar zararın var?
Vallahi Sayın Valim, bilemiyorum yani, rapor tuttular.
Allah korumuş. Burada ne vardı? Ev burası mıydı?
Ev burası valim. burası Ambar.
Orada mı şey? He.
Ambardan buraya işte müdahale edip
Şeyle itfaiye geldi değil mi?
İtfaiye geldi. Kepçeyle böldük arayı buraya geçmesin diye.
İyi ya, şu ev de korunmuş. İyi olmuş.
Orada Yok, orada zarar yok.
Orada bir zarar yok değil mi?
Var mı? Burada binanı yıkmasalar bu tarafa belki geçermiş de yıkmışlar oraya.
He.
Ondan sonra bir de burada römork yanmış komple, römorku yanan var.
Aradan
Aşağıda bir römork yanan var komple.
Teşekkür ederim.
Senin bir hayvan yanmış herhalde büyük baş hayvan.
Toprakkale'de hazır bir düve var. İrtibatlandıracağım. Sen arabayla şey yaparsın.
Allah'ın izniyle sıkıntılarımızı, zararlarımızı elimizden geldiğince karşılamaya gayret gösteriyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Karşılayacağız Allah'ın izniyle. Ben tekrardan bir geçmiş olsun diye geldim.
Teşekkür ederim.
Güven gelecek. Başka bir isteğin olursa da ilgileniriz, tamam mı?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.